Bu çalışma üzerinizde büyük bir duygusal yük oluşturan affedemediklerinizle ilgili. Bu çalışma size yapıldığını düşündüğünüz bütün haksızlıkların, kötülük düşüncelerinin doğurduğu duygusal yüklerinizden artık kurtulmak üzerine. Affetmek demek, yapılan yanlışı doğru kabul etmek demek değildir. Affetmek, size yapılan bir hata ile ilgili sizde kalan, hatırladığınızda size sıkıntı veren duygu ve düşüncelerin sizden uzaklaşıp gitmesine izin vermektir. Hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Şimdi rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. İster uzanın, isterseniz oturun. Gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan derin bir nefes alın. Tutun ve ağzınızdan yavaşça verin. Burnunuzdan derin bir nefes alırken tüm güzellikleri içinize çektiğinizi hayal edin. Ve nefes verirken sizde işinize yaramayan korku, endişe, direnç, kontrol namına ne varsa bırakın gitsin ağzınızdan. Bu şekilde nefes alıp vermeye devam edin. Böylece kalbiniz ve beyniniz hizalanmış olacak. Şimdi bedeninize bir göz atın. Ayak parmaklarınız rahat, tabanlarınız rahat, ayak bileklerinizin tamamen rahat olduğundan emin olun. Dizleriniz rahat, bacaklarınız rahat, beliniz rahat, sırtınız rahat, omuzlarınız rahat olsun. Kollarınız ve elleriniz rahat, boynunuz rahat, çeneniz rahat, yüzünüz rahat, alnınız rahat ve başınız tamamen rahat olsun. Çalışma boyunca derin nefesler alıp vermeye devam edin. Her nefeste daha da gevşediğinizi ve rahatladığınızı hissedin. Korku, endişe, kaygı namına ne varsa hepsi her nefeste sizden uzaklaşıyor.
Şimdi kocaman ağaçlarla kaplı yemyeşil bir çam ormanının hemen girişinde bulunduğunuzu hayal edin. Bu orman herkesi affettiğiniz ve hafifleyerek huzurla çıktığınız harika bir yer olacak sizin için. Buradan içeri girecek ve sizi üzen her şeyi geride bırakıp sizi üzen herkesi tamamen affedeceksiniz. Başınızı kaldırın ve harika manzaraya bir bakın. Tertemiz havayı içinize çekerken ormana doğru yalın ayak bir adım atın. Ayaklarınızda toprağın nemini hissetmek ve ağaçlardan yayılan çam kokusunu duymak ne hoş. Her nefeste vücudunuzun temizlendiğini, arındığını hissedin. Yavaş yavaş ilerleyin. Birazdan önünüze şırıl şırıl akan hoş bir dere çıkacak. İşte orada. Yaklaşın. Her adımda sesi daha da net duyuluyor. Şimdi derenin hemen kenarında yer alan yemyeşil çimlere oturun. Sağ elinizi dereye sokun ve oradan aldığınız tazeliğin tüm vücudunuza yayılmasına izin verin. Harika. Şimdi bir yandan derenin şırıltısını dinlerken diğer yandan zihninize affetmekte zorlandığınız kişileri veya davranışları getirin. Ne varsa hepsi gelsin. Omuzlarınızda bunca zamandır ağırlığını hissettiğiniz, hatırladıkça sizi üzen kimseleri düşünün. Şimdi bu düşünceleri birer birer önünüzdeki dereye bırakacak ve bağlı duyguların yüklerinden tamamen kurtulacaksınız. Her bir kişi veya durumla ilgili düşünceleri sanki suda eriyen bir tablet gibi hayal edin. Önce sizi en çok üzen, o en çok affedemediğiniz kişi ile ilgili olan düşüncelerinizin tabletini elinize alın.
Ona son kez bir bakın ve dereye bırakın. İşte böyle. Tabletin erimesini ve suyun onu sizden tamamen alıp götürmesini izleyin. Artık bu düşüncelerin oluşturduğu olumsuz duyguları hissetmenize hiç gerek kalmadı. Rahatlayın. Şimdi varsa ve isterseniz ikinci bir tableti elinize alın. Son kez bakın ve dereye yavaşça bırakın. Tabletin erimesini ve suyun onu sizden tamamen alıp götürmesini izleyin. Artık bu düşüncelerin oluşturduğu olumsuz duyguları hissetmenize hiç gerek kalmadı. Rahatlayın. Bu rahatlığın yüzünüzde bir tebessüm oluşturmasına izin verin. Özgürlüğün, huzurun tadına varın. Şimdi ellerinizi yavaşça kalbinizin üzerine koyun. İçinizdeki hayat enerjisini siz unutsanız da hiç durmadan atıp duran bu muhteşem enerjiyi hissedin. Hayatınızda olduğu için şükrettiğiniz 3 şeyi düşünün. Bu, aldığınız nefesten sevildiğinizi ve desteklendiğinizi hissetmeye kadar herhangi bir şey olabilir. Kalbinizin büyük bir şükran duygusuyla dolduğunu ve hatta bu duygunun bembeyaz bir ışık olup kalbinizden taşarak vücudunuzu sardığını hayal edin. Her yer bu nurla dolmaya başladı şimdi. İçinizden bu cümleleri söyleyin. Affetmek demek, sıkıntı veren duygu ve düşünceleri salıvermek demektir. Hayatımdaki herkesi affediyorum. Ben affetmeyi seçiyorum. Herkesi tamamıyla affediyorum. Kalbim sahip olduğum nimetlere karşı şükürle dolup taşıyor her nefesimde.
Her geçen gün şükredecek yeni şeyler bulabilmek ne güzel. Huzur doluyum. Bereket etrafımı sarmış durumda. Huzur içindeyim. İnsan olduğum için değerliyim. Her şey benim için yaratılmış ve hizmetimde, çok şükür. Potansiyelimi gerçekleştirmek için kapılar açık. Zihnim açık, kalbim açık. Düşüncelerim, zihnim, duygularım, kalbim ve bedenim tam bir uyum içinde. Hayatımdaki herkesi affettim ve tüm duygusal yüklerimden arındım. Bu ne hoş bir duygu. Bu cümlelerin benliğinizde yer etmesi için şimdi bir dakika izin verin. Bırakın onlar sizin bir parçanız olsun. Şimdi dikkatinizi bedeninizin hemen çevresini saran alana yönlendirin. İçinde bulunduğunuz oda ve bedeninizin arasındaki boşluk. Şimdi odanın ötesine odaklanın ve gökyüzüne kadarki boşluğa bakın. Oradan dünya ve güneş arasındaki uçsuz bucaksız boşluğa. Şimdi galaksinin ötesinde hayalinizi zorlayan o sonsuz boşlukta olduğunuzu hayal edin. Sonsuz ve sınırsız uzayıp giden muhteşem bir alemin içindesiniz. Her şey yolunda. Her şeyle ilgileniliyor. Bu alemde her şey mümkün ve imkanların sınırı yok. Sayamazsınız. Siz de bu alemin bir parçasısınız. Siz geçmişiniz değilsiniz. Siz düşünceleriniz değilsiniz. Siz arzu ve istekleriniz değilsiniz. İhtiyaçlarınız değilsiniz. Korkularınız, endişeleriniz değilsiniz. Kızgınlıklarınız, affetmedikleriniz değilsiniz. Sizi bunlar tanımlayamaz. Düne ait ne varsa bırakın geride kalsın. İhtiyacınız yok ki. Bırakın gitsin.
Şimdi çalışmamızın sonuna gelirken dikkatinizi bulunduğunuz odaya ve sonra bedeninize yöneltin. El ve ayak parmaklarınızı hafifçe oynatın. Artık yepyeni biri olarak kendinden emin bir biçimde tevekkülle tebessüm ederek gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz.